Çok güzel. Siz mi yaptınız? O, o bir robot değil. Nasıl emin olabilirsiniz?
Bunu hiç beklemiyordum.
Işın, uyuman lazım. Uyku? O ne? Yeni bir teknoloji mi? Sarman, Işın'ı oyala. Drone, benimle gel.
Bir de bunlara zeki diyorlar.
Uzay Teknolojiler Festivali'ne hoş geldiniz. Lütfen buraya uzanın. Uyku teknolojisi şovu birazdan başlayacak. Ay, çok heyecanlı.
Favori ninnimi size söyleyeyim mi? Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau.